Tasarruf denildiği an bu iktidar gözünü emekçinin, emeklinin, yoksulun cebine dikiyor. Yani o açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum ettiği insanların yetmiyormuş gibi elinde neyin varsa bana tekrar vereceksin, ben bunu senden alırım diyor. Biraz vicdan, zaten o insanların verebileceği bir şey yok. O insanlar zaten lojmanına göz dikiyorsun, servisine göz dikiyorsun, yediği yemeğe göz dikiyorsun, içtiği çaya göz dikiyorsun. Birazcık bu insanları bu sefalete mahkum etmenin karşılığında hala hiçbir vicdanınız. O nedenle saraylarınızdan, saltanatınızdan, yönetim kurulu üyelikleri verdiğiniz yandaşlarınızdan eğer bir tasarruf edilecekse, eğer bir özveri ve fedakarlık beklenecekse onlardan bekleyin. Ama şunu diyoruz buradan, bütün emekçisine, emeklisine, asgari ücretle yaşamak zorunda kalan, açlık sınırının altında yaşamak zorunda kalan bütün bu ülkenin emekçilerine diyoruz ki bu bir çırpınıştır. Bu artık yavaş yavaş sona doğru gelen iktidarın son çırpınışıdır. Demokratik ve meşru yollardan bütün emekçileri buna karşı ortak birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz.